Ondan ötesi Türkiye gündeminden yansıyan haberlerin ayrıntılarıyla Türkiye Ajansı ile devam ediyor. Gazetecilere mesleki eğitimin haberine bakalım önce. Adana'da düzenlenen seminerde gazetecilere basın kanunu ve basın meslek ilkeleri ve etik kurallar hakkında bilgi verildi.
Yani kamu yararı bulup bulmadığına bakmaktadır.
Çukurova Gazeteciler Cemiyeti ile Adana Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından düzenlenen seminere Adana'daki yerel ve ulusal basın mensupları katıldı. Toplantıda son yıllarda basın mensuplarına yönelik davaların artış sebepleri ve konuya yönelik alınabilecek önlemler masaya yatırıldı.
Yalan haber bir başkasının hukukuna tecavüz teşkil etmesi halinde bu haberi yapan kişinin cezai ve hukuki sorumluluğu söz konusu olacaktır. Haber yapıyorsunuz ancak olayla ilgili olmayan içerisinde de bilgilere yer veriyorsunuz. Olayla alakasız bilgiler. Bunlar da bizim yaptığımız haberin hukuka uygunluğunu ortadan kaldıracaktır.
Gazetecilere basın meslek ilkeleri ve etik kurallar hakkında da bilgi verildi.
Bir üretim sürecidir zaten haber. Her şeyden önce var olan bir şeyin biçimlendirilme sürecidir. Ve bu üretim sürecinde de baş başa kaldığımız yegane şey vicdanımızdır. Vicdanımız ve biriktirmiş olduğumuz erdemimiz ve ahlakımızdır. Etik karar vermek onun için çok zordur.
Bahsettiğiniz gibi ise olay yanlış ve yüksek.